Olay sabah saatlerinde Hamidiye Mahallesi'nde meydana geldi. Alınan bilgilere göre 1284. sokak üzerinde dükkanları bulunan Fatih Karagülle, Vedat Karaduman ve Okan Kutlu'nun işletmelerinin önüne gelen iki maskeli şüpheli sabah saat 4.59'a camları kırmaya başladı. İki kişinin aynı anda camları kırıp kaçmasının ardından durum işletme sahiplerine ve polis ekiplerine iletildi. Camları yerle yeksan olan işletmelerde herhangi bir hırsızlık olayı yaşanmazken olay yeri inceleme ekipleri camlarda parmak izi araştırması yaptı. Güvenlik kamera görüntülerinde incelemeye alan ekipler maskeli şahısların yakalanması için çalışma başlattı. Üç işletmenin camlarının kırılması sebebiyle emeklerinin ziyan olduğunu ifade eden esnaflar gözyaşlarına hakim olamayarak yaptıkları açıklamada şunları söyledi.
Sabah geldiğimde gördüm. Yani bütün camları komple indirmişler. Kasıtlı olarak iki kişilerdi zaten. Kamera kayıtları da mevcut. Yani biri oradan başlıyor, biri buradan başlıyor. İşte polis zaten arandı. Olay yeri inceleme falan geldi. Bütün şeyler yapıldı. Parmak izleri dahil her şey alındı. Yani şu anda zaten masrafımı da onlara bırakacağım. Çünkü yani burada hiçbir şey yok. Benimle alakalı herhangi bir problem yok. Ben duşakabinciyim. Arkadaşım tesisatçı. Vedat abim koltuk yıkama işi yapıyor. Ortak bir husumetimiz zaten yok. Hani üçünün bir olduğu bir şey de yok. Hani benim anladığım kadarıyla bu hani planlanmış bir şey. Çünkü parmak yani kamera görüntülerinde de zaten var. Yani 1, 2, 3 olarak sayarak yapıyor. Yani biz dişimizden şey yaparak yaptığımız dükkan bu hale geliyor. Yani milletin saçma sapan hareketleri yüzünden biz bu şeyi çekmek zorunda kalıyoruz. Ben bugün çalışamadım. Yani maliyetini geçtim, manevi olarak da zaten şu anda bitik durumdayım. Görüyorsunuz. Yeri geliyor kendimizden kısıyoruz. Yaptıkları mevzuya bak.
Yani diyecek bir şey bulamıyorum yani.
İşletme sahiplerinden Vedat Karaduman ise şu düşüncelere yer verdi.
Sabah saatlerinde telefon geldi, komşumuz aradı. Dükkanımızın camlarını kırmışlar. İki kişi bir baştan diğer baştan vurmaya başlamışlar planlı bir şekilde. Dediği gibi arkadaşım da söyledi, hiçbir ortak noktamız yok sadece komşuluk dışında. Öyle bir sıkıntı yaşadık. Ortak bir husumetliğimiz de yok. Maddi yönden bayağı bir sıkıntıdayız. Pazartesiye kadar şu anda hizmet veremeyeceğiz. Öyle bir sıkıntımız da var. Hem madden hem manevi sıkıntıdayız şu anda.